Değerli öğrenciler, ben Abdullah Çetinkaya, matematik öğretmeniyim. Sakarya Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu kazanım izleme sınavının 29 Mayıs tarihli sorularının çözümlerini yapacağız. 12. sınıf matematik sorularıyla başlayacağız. Bu umarım sınavda, üniversite sınavında size faydası olur. Başlıyoruz. Birinci sorumuz limitle alakalı bir soru ve burada bize bir fonksiyon grafiği verilmiş ve bu fonksiyon grafiğiyle ilgili aşağıdaki bazı öncüller var. Bunların doğru olup olmadığını soruyor. Bakalım. Birinci öncülümüzde limit x giderken eksi 2'ye fx eşittir 0 demiş. Bakalım. Hemen x giderken eksi 2'ye limitin fonksiyon grafiğini takip ediyoruz. Sağdan ve soldan takip ettiğimiz zaman her ikisi için de burada 2 değerine gittiğini görüyoruz. 2 değerine gittiği için burada 0 dediği için bu 0 yanlış oluyor. Ve bunu birinci maddemiz yanlıştır. İkinci maddeye geçelim. İkinci maddede limit x giderken eksi 1'e, limit x giderken eksi 1'e fx değeri yoktur diyor. Bakalım eksi 1 için değerimiz burada eksi 1 için limit zaten burada eksi 1 noktasında fonksiyonumuzun sürekli olduğu görünmekte, çizgimizin devamlı olduğundan. Burada değeri yoktur dediği için bu da yanlış oluyor. Üçüncü maddemizde limit x 1'e giderken artı yönden fx eşittir 2'dir diyor. Bakıyoruz 1'in sağ ve solunda, 1'in sağ tarafını soruyor bize artı dediği için. 1'in sağ tarafında ne var? Sadece 2 olduğunu görüyoruz. Yani limitinin x 1'e giderken sağdan 2'dir. Üçüncü maddemiz doğru oluyor. Yani sadece yalnız 3 numaralı sorumuz, yani C şıkkımız doğru oluyor. İkinci soru. Burada limit x giderken 4'e ifademizin limiti b diyor. Olduğuna göre a artı b kaçtır? Şimdi x 4'e giderken dediği için x yerine 4 yazdığımız zaman payda 0 olmaktadır. Payda 0 olduğu için payı herhangi bir sayı olamaz. Payın sadece 0 olması gerekir. Çünkü 0 bölü 0 belirsizliğinden bir sayı bulabiliriz ancak. Sıfırdan başka bir sayı olduğu zaman pay Limitimiz sonsuz olacaktır. O yüzden pay da 0 olması gerekir. Payı nasıl x yerine 4 yazarsak 4'ün karesi artı a artı 3 çarpı 4 eksi 8 eşittir 0 olması lazım. Bu da ne yapar? 16 artı 4a artı 12 eksi 8 eşittir 0. Buradan da 4a artı 16, 12 daha 28, 8 çıktı 20. 4a artı 20 eşittir 0. Buradan da a eşittir eksi 5 buluruz. A'yı eksi 5 bulduktan sonra bize bir de b'yi soruyor. Hemen limit değerini tekrar yazalım. Limit x giderken 4'e. Yukarıdaki ifade x kare eksi 2x eksi 8 olur. A değerini yerine yazarsak eğer. Paydası da x eksi 4. Yukarıdaki ifadeyi çarpanlarına ayırırsak x eksi 4 çarpı x artı 2 olarak çarpanlarına ayrılır. Aşağısı da x eksi 4 limit. Burada x eksi 4'ler sadeleşir. Limit x artı 2 olur. Limit x giderken 4'e. X artı 2, onun da değeri x yerine 4 yazarsak 6 olur. Yani b değeri 6 bulduk. A değerini de eksi 5 bulmuştuk. 6 ile eksi 5'in toplamı da artı 1 olur. D şıkkındaki ifademiz olur. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuz yine bir limitle ilgili soru. Burada da fx fonksiyonu bir parçalı fonksiyon. Parçalı fonksiyonda x 1'den küçükken bir fonksiyon vermiş. X eşittir 1 iken ve x büyüktür 1 iken değerlerini vermiş ve bizim limit x 1'e giderken fx'i soruyor. Sağdan ve soldan limitlerinin aynı olması gerekir limitinin olabilmesi için. O yüzden biz hem üstteki fonksiyonda hem alttaki fonksiyonda x yerine 1 yazarak bu ikisinin eşit olmasını sağlamamız lazım. Yani yukarıda a eksi 3 oldu. Aşağıda da 3 oldu. 4 kere 1 4. 4'ten 1 çıktı 3. Buradan da a eşittir 6 olarak buluyoruz. Bize bir de b değerini soruyor. Tabi limitin 1'deki değeri zaten şuradaki alttaki fonksiyonu kullanabiliriz. X yerine 1 yazınca 4 eksi 1 eşittir 3 olarak bulmuştuk. Yani limitin değeri 3 olarak elde ediliyor. A değerinin de burada 6 olarak bulmuştuk. A 6, B 3. 6 artı 3 eşittir 9 olur. C şıkkındaki değeri buluruz. Evet, bir sonraki sorumuz dördüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuzda bir süreklilik sorusu. Süreklilik biliyorsunuz sağdan ve soldan limitinin aldığı değerler fonksiyonun o noktadaki aldığı değerle eşit olacak.
Yani her 3 buradaki parçalı fonksiyonun birbirine eşit olmasının gerekiyor. Tabii x yerine 2 yazıyoruz. Çünkü 2 için değeri soruluyor. Yukarıdaki 2a eksi 1 fonksiyonu, ortada 3 diye sabit fonksiyonumuz var. Altta da 4 kere 2 8 eksi b olarak veriyor. Bu denklemimizin sol tarafından işte 2a eşittir 4, a eşittir 2 buluyoruz. Sağ taraftaki ifadesinden de 8 eksi b 3 olduğu için b'nin 5 olduğunu buluyoruz. Burada a artı b'nin toplamı da a artı b 2 artı 5 eşittir 7 olarak buluyoruz. E şıkkı oluyor cevabımız. Beşinci sorumuz. Beşinci sorumuzda yine bir fonksiyonun x eşittir 1'deki anlık değişim oranı. Anlık değişim oranı biliyorsunuz fonksiyonun türevi alınarak bulunuyor. Burada biz fonksiyonun türevini almak için önce fonksiyonu üslü ifade olarak yazalım. X üzeri 3 bölü 2 fonksiyon x üzeri 3 bölü 2'dir. Bunun türevi alınırsa eğer f üssü x eşittir 3 bölü 2 üst başa geliyor. Çarpı x üzeri üssü 1 azaltıyoruz. X üzeri 1 bölü 2 oluyor. Ve bu fonksiyonun türevini bize x eşittir 1'deki anlık değeri dediği için x yerine 1 yazarsak f üssü 1 eşittir 3 bölü 2 olarak buluyoruz. 1'in 1 bölü 2. kuvveti yani karekökü yine 1 olduğu için cevabımız D seçeneği olacak. Evet, yine türevle ilgili bir sorumuz daha, türevin uygulamalarıyla ilgili. Bir hareketlinin t dakikada aldığı yol st metre olup st fonksiyonu 10t kare artı 5t olarak ifade ediliyor. Buna göre bu hareketlinin 4 ile 7. dakikalar arasındaki ortalama hız. Evet, yine ortalama hızda yine biz burada yol fonksiyonu, süreye bağlı yol fonksiyonu verildiği için bunun türevini alırsak eğer, bunun türevini aldığımız zaman hızı buluruz. Yani VT diyelim buna. VT eşittir S üssü T olarak, yani bu yola bağlı fonksiyonun türevi alındığı zaman hız bulunur. Bu da iki başa gelirse 20T artı 5 olarak elde edilir. Bize burada 4 ve 7. dakikalar arasındaki ortalama hız diyor. Yani 4. dakika ve 7. dakikadaki hızları burada bulabiliriz. Yani V4 ne olur? 85 bulunur. T yerine 4 yazarsak. Yine V7'yi de bulalım. V7 eşittir. 7 yazarsak 145 olur. Ortalama sorulduğu için bu ikisini toplayıp 2'ye böleceğiz. Yani 85 artı 145 bölü 2. Bu da 85 ile 145'in toplamı 230. 2'ye bölersek 115 olur. Bu da B seçeneği olur. Burada biz fonksiyonun payı birinci ifade, paydası da ikinci ifade olarak görüyoruz ve bunun türevini aldığımız zaman biliyorsunuz bölümün türevi f üssü x diyelim. Bir önce bölüm çizgisini çizeceğiz. Burada birinci ifadenin yani payın türevi 3 çarpı paydanın aynısı yani 2x artı 1 eksi paydanın türevi 2 çarpı payın aynısı 3x eksi k bölü paydanın karesi 2x artı 1'in karesi şeklinde buluyoruz. Bize burada fonksiyonun türevinin eksi 1'deki değerini soruyor. Yani f üssü eksi 1 eksi 1'i bulursak, fonksiyonda yerine yazarsak x yerine eksi 1, eksi 1, eksi 1 yazdığımız zaman 3 çarpı 2 kere eksi 1 eksi 2 artı 1 eksi 1 oldu. Eksi 2 çarpı 3 kere eksi 1 eksi 3 eksi k bölü paydası da 2 kere eksi 1 eksi 2 bir daha eksi 1'in karesi artı 1. Evet, buradan eşittir diyelim. Yukarıda ne var? Bölü çizgisini artık kullanmayabiliriz. 3 kere eksi 1 eksi 3. Sonra eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı artı 6. Eksi 2 ile eksi k'nin çarpımı artı 2k. Eşittir 7 olması gerekiyor. Fonksiyonda bize zaten onu vermiş. Buradan da 2k eşittir. Eksi 3 ile artı 6'nın toplamı artı 3. Karşıya geçerse 7'den 3 çıktı 4. Buradan da k eşittir 2 olarak buluruz. Yani A şıkkındaki çözüm olur. Evet, 8. sorumuzda yine bir fonksiyon grafiği vermiş. Fonksiyon grafiğinde bize f fonksiyonun grafiğini vermiş ve buna göre türevsiz olduğu nokta. Evet. Şimdi türevsiz olduğu noktalar bakıyoruz. Bir kere önce sürekli olmadığı noktalarda türevsizdir. Burada örneğin şurada, buralarda bir de burada türevsiz olduğunu zaten görüyoruz. Sağdan ve soldan türevlerinin yani eğimlerinin farklı olduğu şu sivri uç dediğimiz yerlerde de yine türevi yoktur. Yani burada 4 tane noktada türevsiz olduğunu görüyoruz. Evet. Yani sivri uçlu yerlere özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Sivri uçlu yerlerde, buralarda sivri uçlu türev olmaz. 9. sorumuz, fonksiyonun grafiğine apsisi 2 olan noktada teğet olan doğrunun eğimi. Şimdi eğim fonksiyonun türeviyle bulunuyordu. F üssü x'i hemen burada türevi bulalım. 3 başa gelir 3x kare eksi 2 başa gelir 4x. Fonksiyonun türevi bu. Ve apsisi 2 dediği için x yerine 2 yazıyoruz. Ve şöyle ne oluyor? F üssü 2 eşittir 3 çarpı 4 12 eksi 8 4. Yani türevin 2 noktasındaki değeri 4. Yani bize de zaten burada doğrunun eğimini sorduğu için 4 olarak, yani C şıkkı olarak buluyoruz. Evet, 10. sorumuz. Yine bu fonksiyonun türevinin grafiği verilmiş ve bu türevinin grafiğine göre fonksiyonun kaç noktada ekstremum noktası vardır. Şimdi ekstremum noktası dediğimiz türevin sıfır olduğu noktalar. Tabi burada türevin sıfır olduğu noktalar türevi sıfır olması lazım. Bir de öncesinde ve sonrasında noktanın türevi fonksiyonun işaret değiştirmesi gerekiyor. Yani burada örneğin fonksiyonun türevi pozitif değerler alıyor. Burada fonksiyon artan demek oluyor. Burada da yine pozitif değerler alıyor. Yani bu eksi 3 noktasında fonksiyon hep artan. O yüzden bu eksi 3 noktası ekstremum değil. Ekstremum değil. Sonra yine türevinin sıfır olduğu 2 noktasında bakın artı, öncesinde artı, sonrasında eksi değerler alıyor. Burası nedir? Ekstremum noktasıdır. 6'da da bakın yine eksiden artıya geçiyor. 6 noktası içinde. Yani 4 ve 6 noktaları ekstremum noktalardır. Yani iki tane ekstremum nokta var. Bakın eksi 3'te türev 0 ama sağ ve solunda her iki tarafta da artan olduğu için fonksiyonda bir değişiklik söz konusu olmadığı için ekstremum noktası olamıyor. 11. soru yine bir türev uygulaması sorusu. Burada bir kenarın uzunluğu 18 cm olan kare şeklindeki levhanın köşelerinden bir kenar uzunluğu 2 cm olan kare şeklindeki parçalar çıkarılıyor diyor. Kalan parçanın katlanmasıyla oluşan üstü açık kutunun hacmi. Evet, kalan parçalar katlanacağı için bize şu ortadaki bölge, burası taban olacak. Taban olması için bunun kenarları işte 18 eksi 2x, 18 eksi 2x burası. Burası da 18 eksi 2x'tir. Yani hacim dediği için V diyelim. 18 eksi 2x'in karesi çarpı taban alanı çarpı yüksekliğimiz de x. Bu fonksiyonun bize hacminin en çok olmasını istiyoruz. Yani hacminin türevinin türevi sıfıra eşitleyeceğiz. Türevi 0 olacak. Biz de burada çarpım şeklindeki bir fonksiyonun türevini alalım. Yani buna bir fx diyelim. Fx fonksiyonunun türevini alalım. Ne yapalım? İşte şuradan başlayalım. F üssü x. Şimdi çarpım şeklindeki bir ifadenin türevi alınırken birinci ifade ve ikinci ifade olarak düşünelim. Birinci ifadenin türevi. Burada parantezin ikinci kuvveti var. Zincir kuralı dediğimiz iki başa gelir. 18 eksi 2x'i aynen yazarız. Üstünü 1'e azalttık. 1 oldu. İçinin türevi de eksi 2 olur. Birincinin türevini aldık. İkincinin aynısı x. Artı ikincinin türevi, yani x'in türevi 1 çarpı birincinin aynısı 18 eksi 2x'in karesi. Şimdi bu ifadenin ne olması gerekiyor? Eşittir 0 olması lazım.
Biz de burada ortak çarpan parantezini alabiliriz. Yani 18 eksi 2x ortak çarpanına parantezine alırsak sol tarafta 2 ve eksi 2 ve x sayılar var. Yani eksi 4x sayısı var. Artı sağ tarafta da yine 18 eksi 2x var. Eşittir 0 olacak. Buradan da şu ifadede x'in 9 olduğunu buluyoruz. 18 eksi 2x'i 0'a eşitlersek. Sağ tarafta da eksi 6x artı 18 vardı. Bunu da eşittir 0 yaparsak buradan x eşittir 3 buluruz. Yani x ya 3'tür ya 9'dur. 9 olması mümkün değil çünkü buradaki ifadede x'e 9 verirsek biz 9, 9, 18 olur. Yani buraya bir şey kalmaz. O yüzden x'in kesinlikle 3 olması lazım. 3 olmalı. Bize burada hacmi soruyor. Tabanımız ne oldu? Taban 18 eksi 3x, 2x'ten 6'dan yani 12 oldu taban. Yani hacim ne oluyor? 12'nin karesi çarpı 3. Bu da 144 ile 3'ü çarparsak 432 olur. Yani C şıkkı bulunur. Yani burada biz fonksiyonun önce bu kapalı şeklini, daha doğrusu kutunun tabanını bulduk, yüksekliğini bulduk ve hacim fonksiyonunu yazdık. Hacim fonksiyonunu türevini alıp sıfıra eşitledik maksimum değeri bulabilmek için. Oradan x'i 3 olarak bulduk ve yerine yazarak fonksiyonun o şeklimizin hacmini bulduk. Evet, 12. sorumuz integralle ilgili. Burada belirsiz integral sorusu. Bize integral almadaki kural şuydu. Bize verilen fonksiyonun üssünü 1 arttırıyorduk ve o ifadeye bölüyorduk. Yani x üzeri 2 3 oldu bölü 3 artı 6 çarpı x'in üzeri 1'di 2 oldu bölü 2 eksi 8 çarpı x'in 0. kuvveti de 1 oldu. Bu da sadeleştirmeleri yaparsak x'in küpü artı 3x kare eksi 8x oluyor. Bu da A şıkkında, bir de artı c sabitimiz var tabi. Belirsiz integral sabitimiz. A şıkkı oluyor. 13. sorumuz yine integralle ilgili. Tabi burada integralde taban harf değiştirme, değişken değiştirme yöntemiyle yapabileceğimiz bir soru. Buradaki ifadeye u dersek eğer, yani 3x artı 7 eşittir u olursa, her iki tarafın türevini alırsak 3dx eşittir du olur. Buradaki ifadede ne olur o zaman? İntegral tekrar yazalım. İşte 18'i de 6 çarpı 3 diyelim. Çarpı 3x artı 7 üzeri 5 dx. Biz burada şu 3 ile dx yerine du diyeceğiz. 3 ile dx yerine du. Şuraya da u diyeceğiz. Başta bir 6 kalacak. Yani integral 6 u üzeri 5 du olarak yazacağız. Bu da U'ya bağlı integral haline geldi. Bu da 6 çarpı u'nun 6. kuvveti bölü 6 olacak. Artı c. 6'lar sadeleşecek. 6'lar sadeleşince u üzeri 6 kalır. Yani u dediğimiz ifade de 3x artı 7 idi. Üzeri 6 artı c olur. Bu da B şıkkında bulunuyor. Yani burada tamamen çarpanlarımız sadeleşti. Yine ifademiz parantez içindeki ifadeyi aynen devam ettirebildik. Evet, 14. sorumuz burada integralde alanla ilgili bir soru. Ve 0-3 aralığında tanımlı fx fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Şimdi biz bu fonksiyonu şöyle kabaca çizmemiz gerekiyor. Şimdi fonksiyon bir paraboldür bu. Parabolü çizerken tabii x yerine 0 yazarsak 2 değerini buluyoruz. Şöyle x 2'den geçecek şekilde şöyle gelip bu şekilde giden bir parabol. Ve bu parabolün şurası 2 olacak şekilde 0 ile 3 aralığı. Yani şuraya 3 dersek 3 dersek 0-3 aralığındaki şu alanı soruyor. X ekseni arasında kalan bölgenin alanını soruyor. Burada ne yapacağız? İntegral 0'dan 3'e integral 0'dan 3'e x kare artı 2 dx. Bulduğumuz zaman bu ifadeyi soruyu çözmüş olacağız. Burada integralini alırsak x'in üzeri 3 olacak. Bir arttırdık, böldük. Artı 2 çarpı x oldu. 0 ile 3 aralığında. Tabii 3 yazarsak x yerine 3'ün küpü 27 bölü 3 9 artı 2 kere 3 6. 0 yazarsak zaten 0 oluyor. 9 6 daha 15. Yani taralı bölgemizin alanı 15 C şıkkı oluyor. Basit bir integral alan sorusu. 15. sorumuz, yani bu üniversite sınavında da bol bol karşımıza çıkan bir soru türü. Bize hem burada integralin değerini veriyor taralı alanlar olarak, hem de S1 ve S2 ifadelerinin toplamını soruyor. Şimdi bize verilen eksi 3'ün eksi 3'ten 5'e integral dediği zaman bize şu ifade S1 eksi S2 olur. Neden? Çünkü bu S2 x ekseninin altında, x ekseninin altında olduğu zaman bu integrali, bu ifadenin integrali negatif çıkacak. Negatif çıkacağı için eksiyi başına eksi yazarak yazabiliyoruz. S1 eksi S2 şeklinde bu integral değerini eşittir 12'ymiş. Ve bir de 3S2 eşittir S1 diyor. O zaman biz S1 yerine 3S2 yazarsak 3S2'den 1S2 çıkarsa 2S2 eşittir 12. Buradan da S2 eşittir 6 buluruz.
Bize S1 artı S2 soruyor. S2 6 ise 3 kere 6 18 oluyor S1. S1 de 18. Buradan da S1 artı S2 18 artı 6 eşittir 24 olur. Yani B şıkkı olarak buluruz. Yani burada dikkat edeceğimiz x ekseninin altındaki kalan alan bulunurken integral alındığı zaman negatif çıkacağı için x ekseninin altında onu bir başına eksi yazarak onu pozitif hale getiriyoruz. Evet arkadaşlar, 12. sınıfla ilgili konuların, ikinci dönem konularıyla ilgili genel olarak bir kazanım izleme sınavı yaptık ve burada limit, türev, integral, işte süreklilik şeklindeki sorularla ilgili sorularla çözümlerini yaptık. Ve üniversite sınavında özellikle AYT'nin son kısmındaki sorularla ilgiliydi bunlar. Bu çözümleri eğer dikkatle takip edebilirseniz eğer sınavlar çok faydası olacağını düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum.